Merhaba arkadaş. Ay, merhaba sayın seyirciler. İlk defa böyle bir giriş yapıyorum. Biliyorum ve bunu neden yapıyorsun diye soracak olursanız çünkü ilk defa böyle bir oyun oynuyorum. İsmini bilmediğim İngilizce bir şey. Bu şöyle çiziyorsun. Aynı bunun gibi. Sonra başlıyorsun. Fight diyorsun. Sonra saldır diyorsun. Öldürüyorsun. Çok vahşetli ama nedense. Bir dahakine böyle yapmayacağım ama. Bir dahakine bakın şimdi. Hop. Çok güzel oldu. Bak şimdi. Yine öldü. Yine yaptık. Yahu. Anam bu ne? Neyse tekrardan şöyle yapıyoruz. Sonra bir de şöyle yapalım. Fight. Oo, biraz kötüsün. Tekrardan bunu da yendik, geçtik, öldürdük. Oo, bu güzel. Bak böyle, sonradan da şöyle. <laughs> O öndeki neydi ya? Yine öldü. Bravo. Bir dakika bir şey deneyeceğim sayın seyirciler. Bu ne ya? Üf. Ya reklam girmesini hiç sevmiyorum ya. Evet, tekrardan başlıyoruz. Oo, bak bu sefer önümüzde top var. Sayın seyirciler, yapmak istediğim şey şuydu. Hani ilerlemeyecek ya, bakalım ne olacak. Aa, tekerleği ne yaptı? Bu gelmiyor. Bu ne saçma şey ya. Hayır. Dur tekrar deniyorum. Tekrar. Bu. Heh, başlıyoruz. Bakın ileriye git diyorum, ileriye gidiyor ya. Yok böyle bir şey. Ya ben daha güzel oynamak istiyorum ama. Üf, bak yine. Hayır, böyle bir şey yapsam, ya bu oyunu yüklesem kesin böyle bir oyun değildir. Böyle oluyor çünkü her defasında. Olsun. Şimdilik ben şöyle. Fight. Bak. Bak bana gelmiyor. Terbiyesiz tavuk. Aha. Attım. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Hemen yapıyorum sayın seyirciler. Şöyle. Hah. Geriye yapabiliyor muyum? Aa, öldüm. <laughs> Gülüyor. Göreceksin sen birazdan.
Bu ne ya? Tipe bak. Kendime... Bu ne saçma bir oyun ya. Sayın seyirciler, bu oyun, yani bu oyun asla ama asla işte o reklamlarda görürken bir şey değil. Öyle hani savaşıyorlar falan böyle şey yapıyorlar falan böyle hani mücadele ediyorlar, hiç olmuyor falan ya. Bak gelmiyor. Bak onu kolayca öldürebiliyorum, kendim ölmüyorum. Fark ediyor musunuz? Aa, öldürdü. Bir dakika, bir dakika. Ben tekrardan ya. Şimdi bakın şöyle bir şey yapacağım. Şunu al al. Tamam, çok güzel. Bir tekrar al. Tamam, çok güzel. Artık yapamıyorum. Bunu ben. Evet sayın seyirciler, şu anda şeyimiz daha büyük oldu. Tamam, başlıyoruz. Bir dahakine ne yapacağım biliyor musunuz? Ucunu kaplayacağım. Neden ucunu kaplayacağım? Öldürmemek için. Bak daha ona değmeden öldürüyorum. Bak şimdi, bak bak bak. Bu ne be? Karşımızdaki şöyle bir şeymiş. Sayın seyirciler, görüyor musunuz? Yok artık. Ben bunu şöyle öldürmek istiyorum. Aa, bir dakika, bir şey döndüm şu anda. Adamım öldü. Ana. Oo! Düz durdu ama öldün dedi bana. Ya. Aman. Evet sayın seyirciler. Daha demin aa, bossmuş bu. Tamam. Dur. Sayın seyirciler bakın şimdi. Gel buraya. Ah! Boss çok güzel oluyor. Boss çok iyi. Aa bak, bossları sevdim. Aa, öldük. Dur dur, tekrar yapıyorum. Bu sefer çok iyi olacak. Boss iyi ya. Bak adamım düşmeyecek şimdi. İşte taktik dediğim budur canım. Taktik dediğim budur. Arabamla iterim seni. Al sana. Allah, ben öleceğim.
Gel buraya. Boss. Ay, ay düşeceğim. Gel buraya. Ah. Ne ölmez misin ya? Ah. Tamam öldü. Yes. Of, adamı yerden yere çarptırıyorum. Şuradakileri de parçalayayım da para kazanırım. Aha! Oo, gördünüz mü ne yaptım? Yok artık. Bir dakika geliyorum. Sayın seyirciler şuraya bakın. Şuraya bakın. Ah! Kendimi ters çevireceğim. Bakalım ne olacak. Gel. Al sana. Ya gel buraya. Hay Allah'ım. Of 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 of. Beni gördünüz mü? Hangimiz kazandık, hangimiz? Öldüm. Öldüm. Yok artık sayın seyirciler. Sayın seyirciler böyle bir şey tasarladım. Şimdi şu boss'u tekrardan yeniyorum. Yenmeye çalışacağım. Bu sefer sadece kalkanım var. Baltam kendime girdi. Ya of! Her şu reklamın çıkması çok sinir bozucu. Tekrardan geldim sayın seyirciler. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz üzere şöyle bir şey yaptım. <gasps> Çok güzel, çok güzel girdim, çok güzel girdim. Girişim çok güzeldi, çıkışım da öyle olacak. Dur dur. Gel bakayım buraya. Baştan. Bakın şimdi. Hay. Ama. Ha. Bak şimdi, bak şimdi. Başlıyoruz. Hadi bakayım. Ah! Bu yukarıda ya, daha iyi olacak şimdi. Görün sayın seyirciler. Gel buraya. Ah! Gel buraya. Gel buraya şimdi. Gel buraya. Ah!
Ben nasıl öldüm ya? Sayın seyirciler, şimdi her şeyimi yükseltiyorum, tamam mı? Görün şimdi. Görecek o boss, görecek var ya o boss. Görecek o boss. He, göreceksin sen. He. Her şeyi bir yükseltelim. Çok yükseltelim. Yükselt yükselt. Oh evet evet evet. Hepsini neredeyse aynı seviyede yaptım gördüğünüz üzere. Yani hepsini aynı seviyede yaptım. Ve bu seferki öyle bir şey olacak ki sayın seyirciler. Çok güzel olacak. Ama öyle böyle bir şey olacak yani. Çok güzel olacak yani. Şu altımdaki var ya, o altımdaki. O altımdaki çok işe yarayacak, o altımdaki. Ben bir dozerim. Ben bir dozerim. Hayır, hayır. Ölüyorum. Hayır. Güzel. Bak o yer güzel oldu. Bak şimdi. Bıç, bıç yapacağım, ölecek. Bıç. Aa, ölmedi. Tekrar. Bıç. Ölüyor yavaş yavaş. Hayır, hayır. Hayır. Ya yine öldüm ya. Kesin öldüm ya. Bu nasıl bir oyun ya? Bak şimdi. Ya bari kendi şeyine falan değil de öl ya. Ya ben bir öleyim ya. Ya ölemiyorum. O kadar güzel yapmışım ki. <laughs> Sayın seyirciler. Sayın seyirciler, bakın şimdi. O kadar güzel bir şey yapacağım ki. Yani çok güzel olacak bu. Neden biliyor musunuz? Çünkü müthiş olacak. Neden? Çünkü bu sefer hem 3 tekerlekliyim hem de video çok uzun oldu. Sinirlendim ayrıca. Çok kötüyüm artık. Hadi düş bari. Al sana. Bay bay. <laughs> <laughs> Boss çok iyiydi ya. Bizi çok uğraştırdı. Ama değdi, çok güzeldi. Bu seferki şeyimiz, karşımızdaki adam şöyle bir şeymiş. Ana, yanlışlıkla başka bir şey yaptım. Neyse. Olsun, hızlıca şöyle bir şey yapalım. Tamam. Hemen başlıyoruz sayın seyirciler. 3 tane topumuz var karşımızda ve hemencecik öldü. Hareket bile etmedim. Hemen toplarımız piu yaptı ve öldü. Hızlı hızlı yapıyoruz. Hepsini geçiyoruz. Pataklıyoruz, öldürüyoruz. Hua! Bu da gitsin. Hadi bakayım. Hadi bakayım yavrum. Hadi yavrum. Ah, tamam, o da öldü. O da öldü. O da öldü. Ah. Oo, tuttum. <laughs> Çok güzeldi. Hızlı hızlı her şeyi geçiyoruz. O boss'u geçtikten sonra ne kadar hızlandım ya. Neyse. Tekrardan hızlı bir şekilde bir tane daha maç kazanmaya. Bir de şöyle çekelim şöyle. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Bu sefer karşımda ne olduğuna bakmadım ama sadece ittirmem yetti sayın seyirciler. Gördüğünüz üzere hızlı hızlı geçiyorum. Hızlı hızlı öldürüyorum. Hemen bir tane bundan yapalım. Sonra şöyle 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 yapalım. Sonra tekrardan başlayalım. Top fırlat. Tekrar fırlat. Tekrar fırlat. Tekrar. Aferin sana. Böyle öldüreceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Ve öldü gördüğünüz üzere. <laughs> Evet. Tekrardan devam ediyoruz sayın seyirciler. Çok hızlandım biliyorum. Sayın seyirciler, şu anda çok fazla hızımı almış durumdayım. O yüzden sürenin bile kaç dakika olduğuna bakmıyorum. Video çok uzun olsa bile çok güzel bir şey oldu. At. Bay bay. Yes! Gitti sayın seyirciler gördüğünüz üzere. Bu arada video 14 dakika oldu. Tekrardan hızlı bir maç yapalım. Haydi. Haydi. Şurayı da birleştirelim. Haydi. Tamam. Bu da gitti. Hadi. Uhu! Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım sayın seyirciler. Sonra şöyle tekrardan yapıyoruz. Ve bitiyor şeyimiz, yapmamız. Sadece onu ittirmem yetiyor sayın seyirciler. Fu, çok güzel. Hızlı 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 hızlı. Tekrar bir boss'a gelelim. Sonradan videomuzu kapatalım. Bunun ikincisi de gelir belki, bilmiyorum. Gelmeyebilir. Bu da öldü. Şimdi bir tane daha maç yaptıktan sonra tekrar. Kendimi çok fena kaptırmış durumdayım sayın seyirciler. Hı, hı, hı. Yay! Ah. Aa, tekerleğim gitti. Tekerleğim gitti. Al sana. Ah! Ah! Git buradan.
Öldürmedim ben onu. Ya öldürmüş sayılmadı. <gasps> Öldürdü beni. Görürsün sen şimdi. Göreceksin. He. Aa, adamımız uçuyor. Bak şimdi, hazır mıyız? <clears throat> Yes! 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 Göreceksiniz siz şimdi. Göreceksiniz. Boss'a geldik sayın seyirciler. Boss'a geldik sayın seyirciler. Boss'umuz bu. Nasıl bir şeyse o artık yani. Acayip garip grup bir şey. Neyse. Evet. Boss sen misin? Daha iyi ben miyim? Daha kötü. Benim tabii ki de daha iyi. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi sayın seyirciler? Öldüm. Öldüm. Vallahi öldüm. Boss göreceksin sen boss. Görecek. Görecek o. Bak şimdi. Sayın seyirciler bakın siz şimdi bakın. Göreceksiniz siz. Heh. Al sana. Al sana. Heh. Ne oldu? Ah. Ana öldürdü. Al sana.
Hayır. Oraya
Sayın seyirciler çok güzeldi be. Çok iyiydi sayın seyirciler. Bu ne be? Aa, kas. Ah. Bir dakika. Hah. Evet sayın seyirciler, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Devam etmek istiyorsanız istiyorum değil. Babam geldi. Evet, bir geğirmeyle bitiriyoruz sayın seyirciler. Güle güle.